İçeri girmeyin.
Abi niye içeri girmeyelim?
Girmek isteyen varsa kapıyı açtığımda girin.
Bomba mı patlayacak abi?
Girmeyin içeriye. Rabbiniz buyurdu. Girmeyin. Dokunma. Buyuran Rabbim. Biri kulumun üzerinde ölüm vereyim Azrail var. Gülüyor mu? Canını alayım orada. Rabbim buyuruyor. Bağıran Rabbim.
Helal olsun. Alkışlayın.
Abi aç bizim çocuk çıksın ya.
Helal abi sana.
Niye durdunuz? Diliniz tutuldu. Niye durdunuz? Niye durdunuz?
Susmayın oğlum.
Açılmaz. Sen de dur. Al sana. Sen çek.
Ezan okundu diye.
Abi.
Ezanın sahibi. Ezanın
Allah işte
Babası çağırıyor
marifeti sahibi.
Allah diyor ki ezan okununca
abi babası. Alo.
Aç. Girmek isteyen gitsin.
secdeye durun diyor.
Abi. Bizim çocuk orada.
Çıkacak abi çıkacak.
Babası çağırıyor.
Genci al. Gel. Sen gel. Sahi sen gel. Tut kapının olsun.
Uygar çık Uygar.
Sizler girmeyin.
Gelsin abi.
Niye sokmuyorsun biz? Allah çağırmış.
Rabbinin veli kulu.
Hayır Allah çağırmış.
<laughs> Rabbiniz girmeyin içeri buyurdu. Hayal edin Rabbiniz dedi.
Ama hoca içeride çağırıyor. Hoca içeride.
Çekme telefonu ver şöyle.
Tamam abi çekmiyorum. Tamam abi.
Abi polis geldi.
Aa polis geldi abi polis.